Ekonomik krizle birlikte sayıları hızla artan seyyar satıcıların en büyük derdi güvencesiz çalışmak. 60 yaşındaki Mevlüt Çiçek, İzmir Konak'ta her akşam arabasıyla kokoreç satıyor. Belediyeden izinsiz seyyar satıcılık yaptığı için bugüne kadar zabıtanın kestiği yüklü cezalarla karşı karşıya kalmış.
Bana günde her gün bir saatin içinde 3 defa ceza yazdılar. Bugün şartlarında bir ceza 257 lira, peşin ödüyoruz 205 lira. Vallahi bir klasör var yani, normal dükkandan fazla vergi veriyorsa ben ondan fazla vermişimdir yani.
Çiçek, zabıta engeline takılmamak için geceleri sokağa çıkıyor. İsteği ise belediye tarafından kayıt altına alınarak güvenceli şekilde çalışmak.
Kayıt altına alsın, hijyenine dikkat etsin. Kayıt altına alınca vergi de olur, Bağkur'u da olur, maliyeye de kayıt olurum. Vergiden vergimi veririm, belediyede yer gösterirse bu iş kökten çözülür yani. Hacı olsun mu Sayın abi?
Çiçek dükkan işlettiği dönemde sigortasını ödediği için bugün emekli. Bunu en büyük şansı olarak görüyor. Ancak yaşadığı sıkıntıları da unutmuyor.
Çocuğumuzu götüremiyorduk hastaneye. Götürsek de ücret parayla. Çocuklarımıza aspirin alamadık, ilaç alamadık. Hanımı doktora götüremedik. Yani doğum yaptılarsa ücretini ödedik.
Aslında mevzuat belediyelerin kendi bölgelerindeki seyyar satıcıları kayıt altına alma olanağını sunuyor. Ancak özellikle esnaf odalarının baskısıyla belediyeler bu yetkilerini kullanmaya yanaşmıyor. Uzmanlara göre sokak çalışanlarının sadece %10'u belediyelerin izni altında. Geri kalanı ise 8 milyon olarak tahmin edilen güvencesiz çalışan nüfusun önemli bir parçası.
Biz bu milyonlarca insanın geçim kaynağını, kendi kendilerine yarattıkları geçim kaynağını güvence altına alamazsak onlar zaten sistem için sorun olur.
Birçok ülkede seyyar satıcıların kayıt altına alındığını vurgulayan Sirkeci'ye göre Türkiye'de de paydaşların katılımıyla sorunu çözmek mümkün.
Önümüzdeki Ocak ayında tüm siyasi partilere yaptığımız çalıştaylarda ve çalışmalarda çıkardığımız sonuçları bizim hazırladığımız mevzuatla birleştirip önlerine koyacağız. Yaklaşan seçimden önce siyasi partiler bu realiteyi görmelerini sağlayacağız.
Çiçek'e göre kayıt altına alınsalar da alınmasalar da herkes kendini bir gün sokakta seyyar satıcılık yaparken bulabilir.
Üniversite mezunları boşken geliyorlar bize, bize bunu öğret diyorlar. Türkiye şartlarında mecburuz seyyar satıcılık yapmaya. Devletten iş istemiyoruz. Maaş istemiyoruz ama devlet de bir çözüm bulamadı buna yıllarca.
Oğulcan Bakiler, VOA Türkçe, İzmir.